Neden hala gelmedi yoksa? Saati mi şaşırdı bu ya? Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorar. Cebimde bir lira da sende. Madara olduk mu yani? Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu her yere. Gelse balığa çıkacak ne çekersek kızartıp birayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar bulduruk enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta renk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur bize uyardık. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o karısı kaçtı da... ...onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yaptı. Bu gene yaptı yapacak. Geçen senede merdiveninden itip... ...kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi kadında boy bu kadar. Kalça fırıldak, göz patlar, kafa çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya da orarken rızayı olacak? Bak şimdi acı, aşk olsun adam. Ben olsam vallahi baş ederdim. Hele beş tane evlilet var ki boy boy. Allah'tan düşmanıma bile edilir. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi oyun. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalıba vursan tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. Üç beş zibidi haraca dalar. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi Tarifleri hastaneye kadar kovar. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağırlığa. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği yer, aynı sigarayı takılır, aynı takımı tutar. Fener'in her maçını ikna alışık, millete hızlı yer kısmar. Bir tek askerdaydı. Bana burnuma düştü. Ona geri bu. Ol. Döner dönmez evlendir En büyük salaklığı da bu oldu. Ben size hiç düşünmedim. Zaten aram da yoktu. Hep tek gezdim. Benim beğendiğimi Anan istedi. Onun gösterdiğini ben sevmedim. Neyse bunlar derin bir... Anlaşıldı. Bu ev artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evdeyiniz. Şimdi merahından ölecek. Gittim vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek kendini. Ne bilirdim yolda karnımın çarşısında hastaneye kavuşmadım, can verdi. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin, Azrail'i Dün boşuna günahını almışım. Ne oldu? Kızma bu kardeşim. Öyle kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağına. Kökünden dilenip değil, üstüme de gidiyor. Ah dostum, o kocak gövdene, o beyaz kefeyi nasıl kıyıp giydirdiler? O zalim tavutun tahtalarına, senin üstüne nasıl çevirdiler? Yani sen şimdi gittin, yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek, bir daha biraz ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını çatlatacak? Beni bu kahin dünyalarda senin anladığın kadar kim anlayacak? Bul Ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktı. Toto'yu bulunca dükkan açacak. Adını da dostlar meyhanesi koyacak. Talih yüzümüze gülecekti. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacak. Hafta sonu iki yavrum kapı. Boğaz olur. O biçim piyaka atacak. Ah olanız. Ah olanız. Bu mahallenin yeşini ve de öte yere taşıdın. Ara sıra ama İran benim en mükürar arkadaşım. Ah olanız. Ben şimdi bu koca deryada tek başıma ne halt ederim. Senden ayrılacağımı sandım. Birkaç güne kaldı. Thank you.